Melisa ile Deniz köpeklere bakmaya geldi. Çok tatlı köpekler var burada. Bak arkasına dönmüş değil mi Deniz?
Niye?
Dönsün şöyle biraz eline böyle şey yap. Tık tık yapalım. Köpekçikler neredesiniz?
Ah, burada da var.
Heh. Aa bak baktı Deniz, bak baktı sana.
Burada da var.
Bakalım. Aa. O orada arkada galiba ona yem verecekler, onu bekliyor. Oradaki bir abla var, ona yem verecek, onu bekliyor. O yüzden dönmüyor bize. Köpekler.
Bakın burada su var.
Evet, orada suyu var. Bak hatta topu var, oyun oynuyor demek ki orada.
Bakın burada da varmış.
Bakalım. Aa, oyuncakları var değil mi? Merhaba köpekçik.
Varmış. Bir tane uyu varmış.
Aa! Aa, iki tane var Deniz orada.
Bir tane uyu varmış.
Bak bak, bir, iki, iki tane var.
Biri uyumuş değil mi anne?
Evet anneciğim. Birisi de oyuncakla oynuyor. Ay evet, orada da var. Melisa, köpekleri çağır anne. Aa, ne yapıyorlar? Oyuncaklarla oynuyorlar. Bu biraz yaramaz galiba. Oyuncaklarla oynuyor. Diğerleri uykucu. Bakalım orada ne var? Bakalım bakalım. <laughs> Aa, Deniz, bak bak size oyun yapıyorlar. Melisa böyle yap böyle.
Bakıyor ve de seviyorlar beni.
Çok tatlı bu köpekçikler. <laughs> Melisa. Melisa. Köpek ne yapıyor anneciğim? Hav hav mı yapıyor?
Bir sabah köpekçik burada.
Hav hav. Nasıl yapıyor annem? <laughs> Ay canım benim, ısırmaya çalışıyor orayı.
Isırıyor. Ve de ve de çıkmaya başlıyor.
Evet.
Ve de sevmemesi için galiba.
Evet. Ne yapıyor öyle o köpek? Hay Allah.
Sevmemesi için mi galiba?
<laughs> Galiba sevmek istiyor. Sevilmek istiyor galiba. Ay şurada da çok güzel bir tane var. Merhaba canım. Su mu içiyorsun? Sıkıldın mı?
Annesi ne yapıyorsun? Ben de bakacağım.
Deniz, köpekçik sana ulaşmaya çalışıyor orada. Melisa, ne yapıyor köpek? Vof vof. Vof vof. Nasıl yapıyor? Vof vof. Melisa çıldırdı.
Bunlar iki kardeş içeride çıldırdı. Bunlar iki kardeş dışarıda çıldırdı. Değil mi? Deniz. Bunun ismi Deniz'le Melisa olsun mu?
Evet, bir de erkek çok şişman ya ben.
Hangisi Deniz olsun? Hangisi Melisa? Ha, evet, Deniz şişman olduğu için o Deniz'miş, öteki de Melisa'ymış.
Ben çünkü bunu çok yedim.